O adam bulunacak birader. İşte bu suçlu olanımız. Götürün bakalım onu. Bırakın beni, ne yapıyorsunuz? Aha! Bu o değil mi lan? T C O! Bırakın. Hey, hiçbir yere gidemiyorsun. Buraya otur. Akıl okuyucuyu bağlamamız gerekir. Artık çıkarın, çıkarabilir misiniz beni buradan ya? Kaç gündür buradayım acaba ben? Ne? Olamaz, acil. Çıkarıyorsunuz beni oradan. Oradan beni çıkarıyorsunuz. Bakalım ekranda neler çıkacak. Şimdi şöyle, şöyle anlarız. Error verdi. Tamam. Bu o alan. Yazın. Hmm. Durun bakalım. Bilmiyor. Çab- çabuk olamaz. Ne? Beni oradan çıkarıyorsunuz ulan. Lan. Oğlum bak o yeşil. Lan. Çıkarın lan beni oradan. Lan ama. Peki arkadaşlarıma ne olacak? Evet, mavinin dediği. Gel bakalım sen buraya. Efendim bu o adam. Durdurun bunu. Ve geçirelim. Bakalım işiniz doğru çıkacak mı? Becker'lar. Heh, geliyorum. Geliyorum. Tamam. Tamam, kolay. Hey. Durun durun. Ne diyorsunuz? Çıkın lan. Ne oluyor burada? Durun, o iş bende. O, tamamdır, düşünüldü. Hey, sen şuraya git, sen şuraya git. Emredersiniz efendim.
Hey! Bu adam hala durgun bayıldı. Şimdi etrafı iyice incelemek zorundayım. Evet, o ev. Hey! Beni takip edin. Tamamdır. Yine bizi nereye götüreceksin? Hayır, hayır. O burası orası olamaz. Tam burası da orası olur efendim. İşte orası burası. İşte sarının o şey etrafı. Buydu. Tamam, şöyle çizelim. Burası nasıl bir yermiş arkadaş? Girilmek bilmiyor. Hah. Lan gel. Aha. Sen kimsin kardeşim? Yavaş. Oo, o ne? Dur dur, ses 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 ses. O ne lan? O kim oğlum? Kaşın kaşın falan diyor. Sen kaşındın. Burada da kaşın diyor. Hey, siz neredesiniz? Lütfen orada durun. Hey. Oğlum bura... O neydi? Seni gördüm birader. Seçtim seni Pikachu, gel bakalım buraya. Şimdi kaçamazsın. Hey. Tamam, o iş bende. Gel bakalım buraya. O güçte misin lan sen? Gel gel, sıkıyorsa gel buraya. Gel gel. Gel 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 gel. Seni yeneceğim. Aynen kardeşim. Aynen kardeşim. Girsin sana. Sen beni yenebilecek kadar mı oldun lan? Gel lan buraya. Ne yapıyorsun birader sen? Kaçın kaçın, bu adam beni iyice öldürmeye değecek. Hep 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 hep.
Lan seni öldürürüm bak. Seni çok fena öldürürüm. Sen bitersin oğlum bak. Hayırdır birader sana, gel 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 gel. Orada patla da gününü göreyim kardeşim senin. Hadi. Sen benimle uğraşmaya değmezsin. Bak bu kahverengi oklu. Mehmet Akgöz. Mehmet Akgöz. Neydi lan? <laughs> Ee, gelin bakalım, gelin gelin. Türkiye'de yaşama simülasyonu. Gelin gelin bak. Uy, arkadan sıyırdı. Hadi bakalım kardeşim. Hadi naş naş yallah. Lütfen bu alandan bu alandan verin. Saldırılar bu alandan, bu ardın, ardından yönlerinden saldırılıyor. Ne yapayım kardeşim bu bilgiye? Evet, büyük saldırı, artılı büyük saldırı. Çatallarla mı öldüreceğim beni robot? Sen beni yenecek kadar mısın? Şu, şu kızı başımdan alın lan, yeter. Al al. Şurada sen bozul, error versen be. Hey, burada elektriklenme tarandı. Elektriklenme bölgede. Kürekle vurma bölgede. Al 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 al. Al. Error versen be. Error, error. Sistem hatası. Kalk kaçalım buradan. Heh. Geldi. Hacker. Seni hacker yapmanın zamanı.
Ne oldu az önce? Hacker yapmanın zamanı. Ne oluyor? Hacker'ım ben artık. Benim ismim artık Golden Victim. Yan ismim, ismim Alan Hacker. Benim ismim Alan Hacker. Gelin bakalım. Sen bana bunlarla asla yenemezsin Alan. Heh. Hiç kimse olarak bunu okeyleyeceğim. Senin ismin No One artık. Hiç kimse. Aa düşüyorum. Benim ismim... Heh, hatırladım, No One. Allah ne oluyor? Ne oluyor sence? Aa, gireceğim sana birader. Aha ekse. Ben eve geliyorum. Beni özlemedin mi? Artık bu alanın tek hacker'ı benim. Kimse beni yenemez. Kimse bana el koyamaz. Hey! Bunlar değişime uğradı. Olamaz. Ne? Ne? Ama nasıl? Ben gene hacker olarak bu dünya senin karşındayım Alan Alan Becker. Ben senin senin hacker halin olan Alan Hacker. Golden Victim. Golden Victim'in hacker yanı. Ne bakıyorsun öyle avel avel? Hayır. Beni yenemezsin Alan sen. Alan sen beni yenemezsin. Sana saldırmanın zaman. Lan ekrana bak. Al bakalım bunları.
Lan yeter. Alan gel buraya. Bu alanı ben kazanacağım ve hackerlar bu alana artık şey olacak. Alan bunu aklına geçir. Alan Hacker kazanacak. <laughs> İşte bu kadar. Alan Hacker değil. Hayır. Hayır. Buna izin veremem. Buna izin veremem. Veremem de. Kardeşim. Olay bin dokuz yüz kırk beş tarihçi agalar anladı. Gel. Alan. Alan Becker, artık sen diye bir şey yok bu alanda. Artık var ki Alan Hacker. Haha. Artık bu bilgisayarı ben kontrol ediyorum. Ne? Kategori. Tüm fotoğraflarını ortaya çıkardım ve ifşa ettim seni. Alan Becker. Burası bana ait. Ne? Ne? Alan? Alan? Olamaz. Ne yaptım lan ben? Ulan tamamen benim suçum ya. Ne oluyor? O örümcek. T D The Dark Lord. Beni hatırladın mı? Alan Hacker. Bravo, ismimi öğrenmişsin.
O anılarımız. Siyahı. The Chosen One. D Ç T C oyu bul- bulma anıları. Ben The Dark Lord. Hey. İşte ben oyum. Bak. Şunları hatırla. Ne alaka? Ne? Artık böyle oldu. İzle izle. Ama sen ona dokunursan böyle olur. Bak ben ona hele bir elimi sürersem. İşte anladın mı? Hey, sen ne yaptığını sanıyorsun? The Dark Lord. The Dark Lord, sana canımı kanımı vermişim ama sen böyle yapmayacaktın. Sizce bir sonraki bölümde ne olacak? Yorumlara yazmayı unutmayın.